Her sabah uyanıyorsun, aynı kahvaltı, aynı yollar ve aynı yüzler. İşine gidiyorsun, görevlerini yapıyorsun, eve geliyorsun. Biraz televizyon, biraz telefon, sonra uyuyorsun. Ertesi gün tekrar, tekrar ve tekrar. Ama ben sana şunu sormak istiyorum. Bu gerçekten de yaşamak mı? Yoksa sadece nefes alıp var olmaya devam mı ediyorsun? Şimdi kalbin atıyor olabilir ama bu senin gerçekten hayatta olduğun anlamına gelmez. Çünkü yaşamak sadece nefes almak değildir. Yaşamak hissetmektir, heyecanlanmaktır, risk almaktır, tutkuyla yanmaktır. Şimdi kendine dürüstçe sor. Sen gerçekten de yaşıyor musun yoksa sadece hayatta kalmaya mı çalışıyorsun? İşte bugün bu videoda seni uyandırmaya geldim. Sana kendi hayatını göstereceğim. Belki de ilk kez fark edeceksin. Aslında yıllardır otomatik pilotta başkalarının çizdiği senaryoyu oynuyorsun. Ama merak etme, bunun çıkış yolu var ve bunu birlikte bulacağız. Hazırsan haydi başlıyoruz. Şimdi sana çok net söylüyorum. Gerçekten yaşamıyorsan bunun işaretleri hayatının bir köşesine sızar. Belki farkında değilsin ama bu belirtiler sende de olabilir. Gel beraber bakalım. 1. Her gün aynı şeyleri yapıyor ama hiçbir heyecan hissetmiyorsun. Sabah kalkmak işkence gibi geliyor. Gün içinde sürekli saate bakıyorsun. Sanki günler birbirinin kopyası gibi. Eğer hayatın sana yeni bir şey sunmuyorsa ve sen de bunu değiştirmek için bir adım atmıyorsan sadece var oluyorsun demektir. 2. Sürekli ertelemek. Yarın başlarım. Bu hafta olmaz. Seneye kesin. Bu cümleleri sürekli söylüyorsan aslında yaşamıyorsun demektir. Çünkü yaşayan insan hayallerini ertelemez, ona doğru yürür. Erteleme içten içe hayata küsmenin sessiz işaretleridir. 3. Telefonun ekran süresi hayatından daha uzunsa. Reels kaydırıyorsun, TikTok veya Instagram videolarına dalıyorsun. Saatler geçiyor, sonra kafanı bir kaldırıyorsun ve diyorsun ki zaman nasıl geçti? İşte bu hayatını tüketen en büyük tuzaklardan birisi. Sen yaşamıyorsun. Sadece ekranın içinde kayboluyorsun. 4. Tutkularını unuttun. Çocukken hayalini kurduğun şeyleri hatırlıyor musun? Belki yazar olmak istediğin, belki de müzik yapmak. Şimdi nerede onlar? Eğer tutkularını bir köşeye gömüp sadece zorunluluklar için yaşıyorsan gerçek yaşamdan kopmuşsun demektir.
5. Hep başkaları için yaşıyorsun. Ailen ne der? Çevren ne düşünür? İnsanlar seni nasıl görür? Eğer sürekli başkalarının beklentilerini karşılamak için yaşıyorsan sen kendi hayatını değil, onların yazdığı senaryoyu oynuyorsun demektir. 6. Zamanın nasıl geçtiğini hatırlamıyorsun. Geçen hafta ne yaptığını düşündüğünde hatırlamıyorsan bu büyük bir işaret. Çünkü yaşadığınız anlar zihnimizde iz bırakır. Eğer iz bırakmıyorsa sen o anı aslında yaşamamışsın demektir. 7. Boşluk hissi hiç peşini bırakmıyor. Her şey yolunda görünüyor olabilir. İşim var, evim var, belki ailem bile var. Ama içinde o boşluk hissi yaşamadığının en büyük kanıtıdır. Çünkü gerçek yaşam ruhunu doldurur. Asla boş bırakmaz. Şimdi madalyonun bir de öteki yüzüne bakalım. Eğer gerçekten yaşıyorsan bunu anlamanı sağlayacak güçlü işaretler vardır. Kendini sorgula, bakalım bunların hangisi sende var. 1. Küçük şeylerden bile keyif alıyorsun. Bir kahve kokusu, bir gün batımı, yürüyüş sırasında esen rüzgar. Bunlar sana hayattayım duygusunu veriyorsa sen gerçekten yaşıyorsun demektir. Çünkü yaşayan insan hayatı sadece büyük olaylarda değil, küçük ayrıntılarda da hissedecektir. 2. Zamanın içinde kayboluyorsun. Sevdiğin bir işle uğraşırken saatlerin nasıl geçtiğini fark etmiyorsun. Bu resim olabilir, yazı yazmak olabilir, spor olabilir. Flow denilen bu hal gerçek yaşamın kanıtıdır. Çünkü kaybolduğun yerde aslında sen kendini buluyorsun demektir. 3. Risk alıyorsun. Gerçekten yaşayan insan sürekli güvenli alanda kalmaz. Konfor alanının da dışına çıkar, hata yapar, düşer ve yeniden kalkar. Çünkü bilir ki düşmek hiç denememekten çok daha değerlidir. 4. Hayallerin var ve onlar için adım atıyorsun. Hayalim var deyip hiçbir şey yapmıyorsan o hayal değildir. Sadece fantezidir. Gerçekten yaşayan insan hayalini gerçeğe çevirmek için risk alır, çalışır ve bedeller öder. Hayallerine doğru yürüyorsan gerçekten yaşıyorsundur. 5. İçindeki çocuk hala yaşıyor. Gerektiğinde kahkahala gülüyorsan, gerektiğinde safça heyecanlanıyorsan, o çocuk yanını öldürmediysen bu senin canlı olduğunun göstergesidir. Çünkü yaşam ciddiyetle değil, tutkuyla ve oyunla akar. 6. Başkaları için değil, kendi içinde yaşıyorsun. Elbette ailen, çevren, sevdiklerin çok önemli. Ama onların istekleri dışında senin de seçimlerin var. Gerçekten yaşayan insan başkalarının hayatını değil, kendi yolunu yürür. 7. Zamanını hatırlıyorsun.
Geçen ay ne yaptığını düşündüğünde yüzünde bir gülümseme belirliyorsa yaşıyorsun demektir. Çünkü o an gerçekten senindi. İz bırakmayan bir yaşam yaşanmış sayılmaz. 8. Anlam arıyorsun. Ben niçin buradayım? Hayatımın amacı ne? Gibi sorular soruyorsan ve buna cevap arıyorsan yaşıyorsun demektir. Çünkü yaşayan insan sadece tüketmez, anlamı keşfetmeye de çalışır. Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Bu sorulara gerçekten dürüstçe cevap ver. Kaçmak yok, bahane yok. Çünkü cevapların senin hayatını gösterecek. Hazır mısın? Hadi başlayalım. 1. En son ne zaman gerçekten heyecanlandın? Bir şeyi yaparken kalbin hızlı hızlı attı mı yoksa hatırlamıyor musun? Eğer hatırlamıyorsan sen uzun süredir sadece var oluyorsun demektir. 2. Bugün yaşadığın gün sonsuza kadar tekrar etse mutlu olur muydun? Düşünsene, bugünkü rutinin yarın, yarından sonra, ondan sonraki günde devam edecek. Buna razı mısın yoksa bu seni boğuyor mu? 3. Yarın ölme ihtimalin olsa bugünkü hayatın seni tatmin eder miydi? Evet, bu sert bir soru ama hayatın gerçeği de bu. Eğer cevabın hayırsa sen yaşamıyorsun. 4. En son ne zaman bir şey için risk aldın? İşinde, özel hayatında ya da hayallerinde. Risk yoksa yaşam da yoktur. Çünkü güvenli alan aslında görünmez bir hapishanedir. 5. Yıllar sonra geriye dönüp baktığında pişman olmayacağın bir hayat mı yaşıyorsun? Bugün yaptıkların gelecekte iyi ki yapmışsın dedirtecek şeyler mi yoksa keşkelerle dolu bir defter mi bırakacaksın? 6. Senin hayatın mı, başkalarının senaryosu mu? Üniversiteyi seçerken, işini seçerken, evlenirken gerçekten de senin isteğin mi oldu yoksa ailenin, toplumun, çevrenin baskısıyla mı hareket ettin? Eğer başkalarının yazdığı senaryoyu oynuyorsan bu senin hayatın değildir. 7. Bugün yaşadığın hayat 10 yaşındaki çocuğun hayalini kurduğu hayat mı? Bir düşün, çocukken kendine verdiğin sözleri tutabildin mi? Eğer hayallerini kaybettiysen yaşamayı da kaybettin demektir. Peki bunun çözümü ne? Gerçekten yaşamaya başlamak için ne yapabiliriz? Tamam, belki şimdi fark ettin. Yıllardır sadece sürükleniyorsun. Ama iyi haber şu ki bu hikayeyi değiştirmek tamamen senin elinde. İşte sana gerçekten yaşamaya başlamak için yapabileceğin güçlü adımlar. 1. Küçük ama bilinçli değişiklikler yap. Hayatını baştan aşağı değiştirmene gerek yok. Her gün rutinin içine küçük farklılıklar kat. Farklı bir yolda yürü, yeni bir kitap oku, yeni bir insanla tanış. Unutma, küçük adımlar büyük değişimin kıvılcımıdır.
2. Günlük bir yaşam defteri tut. Her akşam kendine şu 3 soruyu sor ve yaz. Beni bugün ne heyecanlandırdı? Bugün ne öğrendim? Ne için şükrettim? Eğer cevapların hep boş kalıyorsa bu sana yaşamını düzeltmen gerektiğini hatırlatacak sorulardır. 3. Hayalini erteleme, hemen başla. O kursa yazılmak için, o kitabı yazmak için, o spora başlamak için daha bekleme. Daha ne bekliyorsun? Küçük bir adım at. Çünkü yarın dediğin şey aslında hiçbir zaman gelmeyecektir. 4. Konfor alanını kır. Her hafta seni biraz zorlayan bir şey yap. Yeni bir topluluğa katıl, sahneye çık, hiç bilmediğin bir yere seyahat et. Kendini zorlamadıkça gerçekten yaşamazsın. 5. Zamanını öldürmeyi bırak. Telefon, televizyon, boş sohbetler, bunlar seni uyuşturuyor. Günde sadece bir saatini bile ekrandan alıp hayallerine yatırırsan hayatın yön değiştirecektir. 6. Daha çok hissetmeye çalış. Bir yemeğin tadını, bir şarkının melodisini, bir dost sohbetini gerçekten de hisset. Dikkatini vererek yaşa çünkü yaşamak demek hissetmek demektir. 7. Kendi hikayeni yaz. Başkalarının senaryosunu oynamayı artık bırak. Ailene ve çevrene saygı duy ama hayatını onlar için feda etme. Söz konusu olan sensin ve de senin hayatın. Ve bir gün hayatın bittiğinde hesabını vereceksin. 8. Ölümü hatırla, hayatı kucakla. Kulağa biraz karanlık geliyor olabilir ama aslında değil. Ölümü düşünmek aslında hayatı çok daha değerli kılar. Çünkü her günün son gün olabileceğini bilmek seni dolu dolu yaşamaya zorlayacaktır. Evet dostum, zaman fark etmeden elimizden kayan tek şeydir. Bir gün yarın yaparım dersin, sonra bir bakmışsın o yarın yıllar olmuş. Gerçekten yaşıyor musun yoksa sadece erteliyor musun? Kaç kez başlamak istedim ama zaman bulamadım dedin. Oysa zaman hiçbir zaman bulunmaz, oluşturulur. Zenginlerde, fakirlerde, ünlülerde, sıradan insanlarda hepimiz aynı 24 saat yaşıyoruz. Fark nerede? O zamanı nasıl kullandığımızda. Bir düşünün. Sabah uyandığınızda telefonunuza mı sarılıyorsunuz yoksa güne güzel mi başlıyorsunuz? Günün sonunda bugün gerçekten yaşadım diyebiliyor musunuz? Yoksa siz sadece görevlerini tamamlamış bir robot gibi mi hissediyorsunuz? Gerçekten yaşayan insan zamanı tüketmez, zamanı dönüştürür. Bir anı bir hikayeye, bir günü bir dönüm noktasına çevirir. Birileri hayat çok kısa derken o aynı sürede bir ömürlük anlam yaratır. Sen de bunu yapabilirsin. Ama önce bir karar vermelisin. Bugün mü başlayacaksın yoksa yarın mı?
Bence sen bugün başla, bugün kendin ol ve bugün yaşa. Ve eğer bu sözler sende bir şeyleri kıpırdattıysa bu yolculuğa birlikte devam edelim. Ben Caner, seninle aynı sorunun peşindeyim. Gerçekten nasıl yaşanır? Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutma. Kendine çok iyi bak.